Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. Forelli ailesi Liberty City'nin en büyük üç ailesinden biri. Forelli ailesine bağlı Tommy Vercetti ve Sonny Forelli birlikte büyümüşlerdir ve iyi dostturlar. Sonny organizasyonda Tommy'ye mevki sağlamıştır. Tommy aileye hep sadık kalmıştır aynı zamanda. Sonny bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Tommy'ye bir görev verir. Tommy bir kişiyi öldürmeye Harwood'a gider. Lakin tuzak kurulan kişi tuzaktan haberdardır. Bu yüzden çatışma çıkar. Tommy bir kişi yerine on bir kişiyi öldürür. Bu yüzden adını Harwood Canisi adıyla anılır. Tommy on beş yıl hapis cezası alır. Ama içeride Forelli ailesini satmaz. Aradan on beş yıl geçer. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Sonny aradan geçen yıllardan sonra uyuşturucu işine girer. Güneydeki Vice City'ye açılmak ister. Bunun için de hapisten yeni çıkan Tommy'yi göndermek ister. Zaten Tommy'yi Liberty City'de bilmeyen yoktu. Tommy yanına Harry ve Lee adlarında iki adam daha alır. Vice City'ye giden Tommy havaalanından avukat Ken Rosenberg almaya gelir. Anlaşmanın yapılacağı limana gideriz. Vance kardeşleriyle yapılacak anlaşma sırasında üç kişi otomatik silahlar ile ateş ederek anlaşmayı bozarlar. Açtıkları ateş sonucu Harry, Lee ve Victor ölür. Tommy canını zar zor kurtarır. Parayı ve malları orada bırakır. Tommy avukat Ken Rosenberg'ün ofisine gelir ve ona sakin olmasını söyler. Kendisi Ocean View'da kalır. Tommy telefon ile Sonny'yi arar. Tommy kötü haberi Sonny'ye iletir. Sonny anlaşmayı bozan kişidir aslında. Önündeki mallardan bunu anlarız. Gene de Sonny iyi rol keser. Tommy parayı toplayacağına söz verir ve çalışmalara başlar. Tommy avukat Ken'in yanına gider. Ken panik atak geçirip duruyordur. Ken olayları araştırması için Tommy'yi bir partiye gönderir. Kendisine güzel bir takım almasını söyler. Tommy partiye gider ve anlaşmayı yapacağımız kişi olan Albay Cortez ile tanışır. Ardından albayın kızı Mercedes ile tanışır ve muhabbet etmeye başlarlar. Mercedes sırayla milleti bize tanıtır. Sırasıyla milletvekili Alex Shrubs ve Candy Suxxx, yanlarında da Kent Paul vardır. Yalnız milletvekiline bak, tam kaseti çıkmalık tip. Müteahhit Avery, Donald Love, bir de galerici B J vardı. Love Fist rock grubunun vokalisti, albayın sağ kolu Gonzalez ve artı on sekiz film yönetmeni Steve Scott. Son olarak Bay Kokain Bodur Diaz.
Vice City'nin en büyük mafya babası Diaz'dır. Bu yüzden bütün oklar bu adamı gösterir. Güney'e genişlemek isteyen Sonny için harika bir günah keçisi. Oradan ayrılan Tommy diskoya Mercedes'i bırakır. Tommy şehrin tüm dedikodularını bilen Kent Paul'un yanına gider. Şehirde yirmi kilo mal kaybolsa bir tek o bilir. Ondan haber alan Tommy bir aşçının yanına gider. Tommy bir ara sokakta aşçıyı öldürüp onun telefonunu alır. Aynı sokağa Lance de gelir. Der ki sen paranı, ben de kardeşimi kaybettim. Birlikte çalışalım. İki yabancıyız ama aynı şeyi istiyoruz der. Tony'nin kuzeni çeşitli suçlardan dolayı beş yıl yiyecektir. Tommy de jürinin fikrini değiştirmesi için onları korkutur. Bu sırada Ken'in ofisine Avery ile tanışır Tommy. Tommy'ye sen bana yardım et, ben de seni düşmanlarından uzak tutayım der. Onun için işçiler isyanı teşvik eder. Golf sahasında adamın birini öldürür. Avery için inşaat halindeki bir binayı patlatır. Gayrimenkul fiyatlarını düşürmek için eski usul çete savaşları yaparız. Albay Cortez yatına Tommy'yi çağırır. Cortez bizim sorunumuzun asıl sebebinin albayın sağ kolunun boş boğazlığıymış. Onu hızarla keseriz. Tommy bir otelin çatısında Gonzalez'i öldürür. Albay pahalı bir teknolojiyi alması için Tommy'yi çarşıya gönderir. Anlaşma Fransız özel polisler tarafından bozulur. Tommy yine de teknolojiyi alır. Albay bu sefer de bir anlaşma sırasında Diaz'ın korunmasını ister. Koruruz ve Diaz ile tanışırız. Bu görevde Lance de yanımızdadır. Albay için de bir de tank çalarız. Tabi ben bir cümlede tank çalarız deyince basit gelmiştir ama hiç de basit değil. Diaz'dan biri para çalar. Adamı Mendez kardeşlerin eski mahallesine kadar takip eder. Sonra da orayı Lance ve Tommy helikopter ile saldırır ve hepsini indirirler. Bu arada Lance anlaşmayı bozanın Diaz olduğunu öğrenmiştir. Tommy ona sakin tutup Diaz'ın savunması anını bekleyeceğini söyler. Tersanede şehrin en hızlı teknesi yapılmıştır. Tommy de onu çalar. Her ay serbest çalışan bir torbacı mallarını en hızlı gelene satarmış. Tommy de malları alıp Diaz'a götürür. Albay artık Vice City'de güvende olmadığını söyleyerek ayrılacağını söyler. Şehirden çıkana kadar Tommy yanında savaşır. Albay teknesini Tommy'ye verir. Ayrıca kızı Mercedes'e göz kulak olmasını ister. Kent Paul yanına Tommy'yi çağırır. Ona çok minnettar olacağımız bir haber vereceğini söyler. Tommy Kent Paul'un yanına gider. Öğrenir ki Lance öldürmek için Diaz'a saldırır. Ama başarısız olmuştur ve Diaz'ın eline düşer. Hurdalıkta Lance'e işkence edilirken kurtarılır. Ardından hastaneye yaraları sarılması için götürülür. Bir süre sonra Lance iyileşir. Tommy ve Lance beraber Diaz'ın malikanesini basarlar. Çeşitli engellerden sonra Diaz yere serilir. Tommy ve Lance birlikte Diaz'ın kafasına sıkarlar. Diaz ölünce işletmeciler haraç vermek istemez. Tommy de onları korkutmak için cam çerçeve indirmeye başlar. Tommy haraç vermeyen bir barı uyarması için Lance'i gönderir ama beceremez. Lance içtiği sırada Tommy onu adamların içinde azarlar. Barı koruyanları öldürüp haracı keseriz. Adamımızın bir alışveriş merkezinde kafayı patlatması gerekir ama beceremez.
Alışveriş merkezine polis kılığında girip orayı havaya uçururuz. Bu sırada Lance bize trip atmaya başlar. Oyunun başında öldürüp telefonunu aldığımız aşçının telefonunu Kübalı lider Umberto arar. Tommy Umberto'nun yanına gider. Ona Haitililere karşı savaşında yardım eder. Tommy adamlığını kanıtlamak için hızlı tekne sürer, uyuşturucu yüklü arabayı kaçırıp tabi bu sıralarda çete savaşı yaşanır. Tommy Haitililerin anlaşmasını bozmak için denizden saldırır ve Haitililerin mallarını alıp kaçar. Tommy Haitililerin lideri Paula teyzenin evine gider. Teyzenin elinden çorba içen Tommy'nin kafası güzel olur. Haitililer için birkaç paketi polislerden kaçırır. R C uçakla Kübalıların teknelerini patlatır. Silahsız çete savaşına sniper tüfekle saldırır. Gerçi Kübalılar da katana getirmiş. Bu görevden sonra Haitililer bizi gördükleri yerde vurmak isterler. Tommy Umberto için son olarak Haitililerin mekanına sızar. Mekanın çeşitli noktalarına bomba yerleştirip patlatır. Geçmişte olduğu gibi Umberto düşmanlarına büyük zarar verir. Tommy Kent Paul'a olan borcu için Love Fist grubunun yanına gider. Love Fist Tommy'den açık bir şekilde uyuşturucu ve kız isterler. Kız olarak Mercedes'i götürür. Love Fist'in peşine sapık biri düşer. İmza gününde sapığımız sorun çıkartır. Tommy sapığın canını alır. Love Fist konserde koruma için motorcu çetesini ister. Tommy motorcuların lideri Mitch Baker ile görüşür. Motorcular sadece kendilerinden olana yardım edeceklerini söyler. Tommy onlara katılmak için motor yarışı kazanır. Öfkesini göstermek için şehirde kaos çıkartır. Son olarak Mitch'in motorunu çalanlardan motoru geri alırız. Güvenlik işini de motorculara kitleriz. Love Fist'in yanına geldiğimizde korkudan ölecekler neredeyse. Konser alanına gideceğimiz sırada sapığımız arabaya yavaşladığımızda patlayacak bir bomba yerleştirir. Bizim andaval Love Fist ekibi bombayı imha edip konsere götürülür. Tommy paravan şirket amaçlı Malibu kulübünü alır. Paravanın arkasında banka soyma fikri vardır. Kasa kırması için hapisten Cam Jones'u kaçırırız. Silahlı güç olarak Phil Cassidy ile konuşmaya gideriz. Adam ne poligon meraklısıymış. Onu silah atmada yarışında yeneriz ve yanımıza alırız. Sürücü olarak da Hillary ile yarışırız. Yarışta onu da yenip yanımıza alırız. Soygun sırasında birkaç çatışma olur. Hillary bankanın önünde ölür. Gene de soygun başarılı olur. Malibu kulübü görevleri de burada biter. Tommy soygunda beraber çalıştığı Phil'in yanına gider. Phil, Meksikalılardan birkaç silah çalmamızı ister. Yaptığı bomba yüzünden kafası güzel olur. Bombanın dibinde patlayınca kolu kopar. Tommy onu eski asker doktoruna götürür. Kendine tersane alır. En hızlı tekneyle yarışırız.
Tommy bu sefer de Cherry Chopper dondurma şirketini alır. Tabi burada paravan şirkettir. Dondurma ayağına millete uyuşturucu satarız. Tommy kendine partide gördüğü B J'in galerisini alır. Belirli araçları toplarız. Tommy Kaufman taksiyi de alır. Düşman taksi şirketinden müşterilerimizi geri alırız. Üç düşman taksisini patlatırız ve düşman taksi filosu ile mücadele ederiz. Bu aralarda şehrin belirli yerlerinde ankesörlü telefon ile görevleri alır Tommy. Önce bir pizzacıyı indirir, ardından da zengin bir kadını kaza ayağına gebertir. Banka soymak isteyen bir çeteyi engeller, ardından havaalanında birini öldürüp çeşitli belgeleri alır. Son telefon görevi Cherry Pepper'ın arkasında pahalı bir anlaşma olacağıdır. Tommy anlaşmayı engeller ve malları alıp kaçar. Tommy film stüdyosu alır. Burada partiden tanıdığımız Steve Scott'ın filmini baştan değiştirir. Önce kendi Sachs, ardından Mercedes film stüdyosuna getirir. Tommy filmi için uçakla afiş dağıtır. Milletvekili Alex Sharp sansür yasasını destekler. Kendi Alex ile ilişki yaşar. Onu takip edip kaseti çıkarır. Filmin reklamı için şehrin spot ışıklarını kendi hanımın göğüslerini yansıtır. Tommy kendine basma evi alır. Tommy çocukluğunda babası ile basma evinde çalışırmış. Tommy gazete dergi diyecekken içerideki yaşlı adam sahte para fikrini ortaya koyar. Tommy sahte para için iyi kalıplar bulması gerekir. Limandaki gemiye dalar. Tommy kalıpları alıp basmacı dayıya verir. Ara ara bizi arayan Sonny son seferinde aşırı sinirliydi. Lance basma evine Tommy'yi çağırıp bir sıkıntı olduğunu söyler. Tommy basma evine gelince dayı yerde yatıyordur. Tommy parasını vermediği için Sonny'yi çıldırtır. Sonny de Tommy'nin mekanlarından para toplaması için adamlarını gönderir. Tommy hepsini alaşağı eder. Tommy malikanesine gelir ve Ken'den sahte paraları hazırlamasını ister. Lance'den adamları toplamasını ister. Sonny ve Tommy yüzleşir ve bu arada bir hain ortaya çıkar. Lance bizimkileri para için satar. Tommy önce Lance'i indirir. Abisine layık olamayan adamı gebertir. Ardından Sonny'yi indirir. Bütün mal olayı güneye geçer. Patronu da Tommy'dir. Artık Tommy ve Ken omuz omuza uzaklara bakarak oyun biter. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.